Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Megan. Bugün Herobrine Chamber oynuyoruz. O zaman direkt parta geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta devam ediyoruz. Chat'e bakın arkadaşlar. Oo yazıyorlar arkadaşlar. Evet, buraya geldiğinde yapmaz. En çok puanı alan hayatta kalır.
Dans.
Geriye kalan hepsi. Aa, renk maçı, koş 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 koş. Koş koş koş. Hangi takımsın sen?
Nesin nesin?
Kırmızıyım ben, kırmızı. Ya maviler aldı ya.
Mavi.
Ya maviler aldı ya.
Evet, maviler her zaman alıyor bunda. Bunda hiç kırmızının aldığını görmedim.
Çünkü mavi. Kırmızı takım.
Kırmızı alıyor.
Aa, en üstte.
<laughs> Abi çok kolay. Ben buldum. Kırdım GGS. Kanka en üstte iki tane var.
Kırdım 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 ben.
Kanka en üstte iki tane var. Helal.
Jojo en üstte bir tane var.
Kanka şeyi seyretsene.
Ana şey.
Anneannem kırmızı seyretsene. Zıplayarak kırmayı deniyor.
Evet, kıramadım. Lan adam kirli dur.
Kör. Kör ki.
Lan adam kör. Lan Rayla rakiplerini öldür.
Yay savaşı. Güzel. Kanka takım.
Takım takım.
Tamam, biri bana sıkıyor. Ben öldüm.
Hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Benim canım yok.
Kurtar adam yap. Tamam tamam tamam, yaptım yaptım yaptım.
Çok kolay.
Tamam, ben bir adama yaptırmayacağım. Tamam, ben Omar'la yaptırmıyorum. Ben aldım. <laughs> Ben aldım. Onu da ben alacağım.
Ya bunu yap, bu yaptı.
Meşe meşe meşe. Meşe şu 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 meşe şu. Aa, kırdım. Yes. <laughs> Aa, kıramadım.
Ben kıramadım.
Aga be, yazık.
Ben kıramadım.
<laughs> Koyayım abi.
Yazık. Öldürün lan. Hile koyun yok.
Aa, sen dur şeysin.
Öldürün koyunları.
Splash splash splash. <laughs> Adam kendini düşürdü.
Aa, ben sevmiyorum.
Aa, düşürdü. Gel düşürdü ya arkadaşlar.
Gelmeyin lan bunu.
Ben ikinciyim, sen üçüncü.
Kanka. Şimdi seyret.
Evet.
Ben birinciydim.
Evet var. Evet, Mert 400 izliyoruz. Mert 400 ölecek şimdi arkadaşlar, izleyin.
Aynen karşı Maras vardı. Gel gel.
Böyle böyle. Onları kıramıyor kanka.
Bunları kıramıyorum.
Özer'den kaç. Bu çok kolay, bu çok kolay, bu çok kolay. Kolay, çok kolay, çok kolay.
Bazen buga girip kendi üstüne düşebiliyor.
Allah, düşüyordu, çaktırmayın. Ay, yürüyerek üstüme düştü.
Kanka benim üstümde hiç spawn olmuyor. Benim üstümde hiç spawn olmuyor.
Hayır, ben de durdum. Aa, paintball. Aa, şuraya, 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 şuraya.
Nesin?
Ben kırmızıyım, sen.
Mavi ha. Bizimkiler geldi ki sizin base'e. Oha.
Biz aldık ama. Evet, adamı uçurdum.
Bu ne? Aa, ben birini aldım kanka takım.
Aga vurma.
Kanka takım.
Aga hani takımdı?
Ay yarım kalp.
Hani takımdı? Niye öldürüyor?
Yarım kalp.
Niye öldürüyor?
<laughs> Çok komik gülüyordum.
<laughs> Ha, ağla.
<laughs> <laughs> Ama 1,5 kalbimi bıraktım yani, ne yapayım?
No, bu ne?
Kanka ben bir tane AFK buldum, beleş puan. Oh mis mis mis.
Ben 2-3 kişi falan su kahve içeyim. Nem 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 nem. Hadi hadi vur vur. Lan ben işemedim.
Vur vur vur, ineklere vur.
Lan vur vur vur. La at şunu at.
İşte
Tamam okları bitir. Bitir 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 bitir. Tamam bitti. Bitirme bitirme Ercan. Bitirme Ercan.
ben de.
Ercan bitirme.
Ben eskiden çok hızlı yapıyordum bunu. Ben bunu eskiden çok hızlı yapıyordum. İlk ben bitiriyordum hep. Ya sen sıralamada yoksun bir tık.
Parça tamam.
Aa, ben bunu yapabiliyorum.
Ben de yapabilirim.
Ama arkaya giderek düştüm.
Yaptım be.
Hayır. Arkaya ben arkayı yapamadım bu arada.
Yes. Yap. Hedef isabet. Hedef nerede? Bu arada gençler elimdeki Rose Pek onu söyleyeyim.
Hadi şurada.
10K bunu açıklamaya koyarım, onu söyleyeyim yani. Lan adam <laughs> sen koy.
Aa, ben düştüm.
Ya bu çok kötü, bu çok kötü.
Ben düştüm.
Ben hiç sevmiyorum, hiç sevmiyorum ben bunu. Ya bu çok kötü.
Ben bunu seviyorum.
Zıplayarak yapıyorum ben. Oyunun en güzeli bu. Ya zıplayarak yapma. Yürürsen düşüyorsun diye biliyorum ben bunda.
Düştüm.
Ben zıplayarak hadi lan. Hadi ölmedim lan.
Çok boş.
Ben F5'le yapıyorum bu arada. Diğer türlü çok zor oluyor.
Çünkü adam geldi yanıma. Adam geldi yanıma.
Tamam demir bloklar da yukarı çık.
Vurmak var mıydı bunda? Sen benim yanımdasın çünkü.
Ya yapamadım. Aha gravity gravity. Ben bunu çok seviyorum.
Ne?
Ben bunu çok seviyorum.
Burada.
Tamam çok kolaydı. <laughs>
Ben atladım bu arada.
Abi ya ben bunu hiç sevmiyorum. Bu en kötüsü ya.
Ben bunu bir kere yaptım. Ya ne biri 10 kere falan yapmışımdır ben bunu.
Hayır ya.
Berkay düş lan. Hayır.
Fener'i bilmiyorum ben. Fener'i bilmiyorum.
Ne yapıyorum?
Şunu ortaya mı koyuyorduk?
Kanka üst, kas yapar gibi cam üstte, aşağıya obsidyen, ortaya şey.
Anlamadım.
Anladın mı? Çabuk. Kanka kask yapar gibi cam koy üstte. Aşağıya obsidyen diz full. Ya bu çok gıcık ya. Bu değmese de değiyor.
<laughs> Ya bu çok uzaktan değiyor. Çok kötü. İnşallah yeme ölmem inşallah.
Öldüm ben. Çok uzaktan değiyor çünkü.
Ah hayır.
Düşecek yanına, seni görüyor.
Ah!
Öldün öldün. O öldürüyor.
Ölmedim ölmedim ölmedim. Zıpla.
Abi shift'e baş parmağını koy bu arada. Serçe parmağını koyarsan olmaz.
Yo ben yapıyorum. Yeşil yeşil şu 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 şu.
Aa benim üstüme, ben üstüne doğdum.
<laughs> Mavi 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 diyorum ya.
Veya şurada.
Beyaz. Beyaz beyaz.
Olmayın lan.
Pembiş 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 şu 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 şu. Tam boyu iyice. Veriyor mu bir tane?
Burada uçlarım.
Sumo. Ya sumo'yu sevmiyorum. Ben ortada kalacağım.
Lan adam ya yanlışlıkla öldüm ben, yanlışlıkla öldüm hile.
Yanlışlıkla ölmek mi var lan?
Kanka ben mouse'dan çekmiştim elimi, adam geldi kafamı bir koydu uçtum. Ya lava atla görevi gelsin, çok kolay. <laughs> Hadi düşür herkesi.
Ben Ercan'ı attım mı? Atmışım.
Çiti sansürlersin.
La what the? What?
Ha.
Blips.
Uy.
Evet ben şu an üçüncüyüm, üçüncüyüm. Şu.
14. Hayır çok uzak.
Aga be öldüm mü? Aa ölmedim.
Sonunda geldim. Aa, yanıyor. Yok yok. Çok uzaktaydım ama.
Aa adam düştü lan. Yeşil, yellow, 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 yellow.
Zıpladım.
Sarı sarı sarı.
Zıpladım son anda. Ya çok kalabalık.
Merdiven. Ya bu çok kötü ya.
Bilmiyorum.
Aa geçtim.
Hayır. Beni düşürdün.
Yaptım be. Oğlum çok uzak ya. Ben yapamadım.
Aa, ben yine üstüne doğdum.
Oh tamam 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 tamam.
Ben üstüne doğdum. Kanka. Kanka ilk de çok uzak olsa da yetişiyor.
Şu.
Yeşil.
Oh.
Yetişemedim mi? Yetiştim. Gitti zaten.
Suma.
Atladı aşağı atladı beni.
Aa ben direkt birini at.
Bak sen beni az önce aşağı attın.
Ya ne lan ne? Ha savaşta beni yenersin ama.
Bu arada şey var. Savaşta yenerim.
Ama gerçek erkek dövüşünde. Oha adam ne yapıyor?
Kanka gerçek erkek dövüşü savaş bu arada.
Diyor sumo.
<laughs> Ne alaka ya? Sumo Çinlilerin koronayı çıkaranların dövüşü. Hedef neredesin? Şurada.
Hop. Tamam.
Ben az önce bunu yapamadım.
Aa yapamadım. Ne?
Yapamadın gördüm gözümün önünde düştüm ben yaptım sadece koş Allah belanı versin.
Ya bu çok kötü ya. Ama yapıyorum.
Kanka kenarlarda koş bu arada.
Kötü dediğim zaman da yapıyorum.
Kenarlarda koş.
<gasps> Ölüyordum. Çaktırma çaktırma.
Kanka yürüyen var.
Mer 400 öl. <laughs> Ben de öldüm çaktırma işte. Ben şeyi alır diyorum. Şu NVI'de olan.
Ben yanıyorum. Kanka ben yanıyorum görüyor musun beni?
Aa üçüncüyüm. Üçüncüyüm arkadaşlar.
Niye abi?
<laughs>
Mi senin?